Tam 251 kahramanımız 15 Temmuz 2016 tarihinde korkusuzca şehadete yürüdü. O cesur evlatların yüzlerini unutsak bile isimlerini unutturmayacak anıtlar inşa edildi. İşte onlardan biri de Hafıza 15 Temmuz Müzesi.
15 Temmuz'da burayı mutlaka ziyaret edin. Nereden mi bahsediyorum? Tabii ki Hafıza 15 Temmuz Müzesi'nden. Müzeye gelen ziyaretçilerimizi evvela tankların ezdiği bir araba karşılıyor. Müzenin en etkileyici yerlerinden biri şüphesiz şehitlerimizin ayakkabılarının sergilendiği alan.
15 Temmuz anısına yapılan bu yerde o güne dair her şeyi görmek mümkün. O günün pek çok kahramanı var fakat zihinlerden asla silinmeyecek Şehit Ömer Halis Demir'in de beresiyle kaması müzede sergilenmekte.
Normalde pazartesi günü ziyarete kapalı olan bu müze 15 Temmuz'un pazartesi gününe denk gelmesinden ötürü ziyarete açık. Ziyaret saatleri ise sabah 9 ile akşam 7 arası.
Müzenin bahçesinde bulunan selvi ağaçları her bir şehit anısına dikilmiş. Aynı zamanda ağaçlarda bulunan kare kodlardan şehitlerin isimlerine erişilebilmekte. Her şehidin ismi selvi olarak geçiyor.
Müzenin dışına Selçuklu mimarisi örnek alınarak bir anıt yapılmış. 34 vatan evladının şehadet şerbetini içtiği köprünün hemen yanı başındaki bu anıtın mimarı Hilmi Şenalp.
Müze 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün Anadolu yakasında bulunuyor. Aynı zamanda buraya metrobüse ulaşım mevcut.